Bizans entrikaları denir, Bizans oyunları denir. Hakikaten Bizans böyle entrikalarla örülü bir yaşama mı sahipti?
Hem evet hem hayır. Bir yönüyle elbette ki evet, uzun sürmüş bir imparatorluk ve iktidar olduğu zaman tabii ki çeşitli komplolar, entrikalar alıyor. İşte mevcut imparatoru tahttan indirmek, e, imparatorluk ailesi üyelerinin ona karşı kurduğu komplolar, komutanların isyanları bir yönüyle elbette doğru. Ama dünya genelinde bütün büyük devletlere, imparatorluklara da baktığımızda hepsinde de böyle bir entrika ve komplo olduğunu görebiliyoruz. Fakat Bizans özellikle Avrupa'da ve Batı'da hep bu şekilde algılanmış. Günümüzde de mesela İngilizce halen Byzantine diye az kullanılsa bile bir sıfat var. Bu tekin olmayan, biraz sinsi, entrika ve entrikaya meyilli anlamına gelir.
Üçkağıtçı.
Evet, dolayısıyla hem gerçeklik payı var. Evet, çünkü çok enteresan saray entrikaları var. Ama bir yandan da bir bakacak olursak pek çok büyük imparatorluk ve devlette var bunlar zaten.
Hı hı.